Her defasında geliyorsunuz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Evet, değerli misafirler, gazetecilik bildiğiniz gibi dünyada yaşanan olayları, olguları, fikirleri, değişimleri gerçeğe ve gerçeğe yakın ve objektif bir şekilde yansıtan, halka ileten meslek gazetecilik. Bu anlamda çok önemli bir görevi ifade ediyorsunuz. Çok büyük bir sorumluluğu alıyorsunuz. Ve siz de yerel basın olarak Tuzla'mızda veya yakın çevremizdeki yerel basın olarak bu işlevi layıkıyla yerine getirdiğinizi Halk Eğitim Merkezi olarak takip ediyoruz ve takdir ediyoruz. Sizler bir olayı, bir haberi, bir olguyu gerçeğe yakın bir şekilde yansıtmak veya gerçeğe yansıtmak sizin hem şahsi olarak vicdani hem de kamusal olarak bir vicdani görevi olduğunu bilincindesiniz. Bu anlamda sizi takdir ediyor ve kurumum ve şahsım adına da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Her daim Tuzla Halk Eğitim Merkezi'nin yanında oldunuz. Bizim bütün faaliyetlerimize katıldınız. Bütün çalışmalarımızı yakından izlediniz. Kurslarımızın tanıtımını sağladınız. Bu vesileyle bizler Tuzla'nın her köşesine ulaşabildik. Gerek Sayın Kaymakamımızın liderliğinde, gerek İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün rehberliğindeki bu çalışmalar sizlerin sayesinde bütün vatandaşlara ulaşıldı ve Tuzla Halk Eğitim Merkezi bu anlamda hem kaliteli hem de arzu eden bütün vatandaşlara bu eğitimi sunma imkanı doğdu. Bu anlamda tekrardan sizlere teşekkür ediyorum.
Geçen seneki istatistikleri ben şuradan göremiyorum da. Baktığımızda 46 farklı alanda 322 tane kurs açtık. Toplam 1577 tane kursa ulaştık ve bu 1577 kurstan 30 binden fazla vatandaşımız gelip bu hizmetten faydalandı. Bunları daha da ayrıntılı hale getirecek olursak, meslek kurslarımız toplam 456, genel kurslarımız 1061, okuma yazma 53. Genel olarak baktığımızda meslek kurslarımız neredeyse genel kurslarımıza yakın bir istatistik olarak karşımıza çıkıyor. Bu da istihdam anlamında Tuzla Halk Eğitim Merkezi'nin üzerindeki işlevin yerine getirdiği anlamı taşıyor. Okuma yazmayı es geçiyorum, birazdan tekrar döneceğim. Bizlerle birlikte çalışan paydaşlarımız var. En büyük paydaş Tuzla Belediyesi. Onların çeşitli merkezlerinde, kültür merkezi, sosyal tesislerinde kursları açtık, açmaya aynı şekilde devam ediyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzdeki bütün okullar bizim kurs alanlarımız olarak tanımlıyoruz. İlçe Sağlık Müdürlüğü, İlçe Spor Müdürlüğü, İlçe Müftülüğü, İşkur, Kızılay, Yeşilay, bütün bu alanlarda Tuzla Halk Eğitim Merkezi kurs açmaktadır. Aynı şekilde Büyükşehir'e bağlı İsmek ve Tuzla Özgem merkezlerinde aynı şekilde protokol kapsamında çalışmalarımız, kurslarımız devam ediyor. Üniversitelerimiz var, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı kurumlarımız var. Deniz, Piyade ve Tabur Komutanlığı var. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne yaptığımız protokol kapsamında açtığımız kurslar var. Aynı şekilde 17 mahallemizdeki bütün muhtarlıklar, ilçemizdeki site ve toplu konutlarda kurslarımız devam ediyor. Dernekler ve STK'larımız var. Bu dernekler, karşınızda gördüğünüz derneklerde de aynı şekilde kurslarımızı açtık ve açmaya devam ediyoruz. Organize sanayi bölgesinde açtığımız kurslar var. Geçen sene kermes ve yardım kampanyası, Gazze yardım kampanyası ve kermes düzenledik. Aynı şekilde Kızılay'ın da kan bağışına katkıda bulunduk. Belediyemiz en büyük paydaşımız Tuzla Belediyesi. Tuzla Belediyesi'nin sosyal tesisine geçen sene 595 kurs açtık. 9000'i aşkın vatandaşımız bu alanlarda hizmet gördü. Aynı şekilde 67 kurs hizmet kapsamında 1000 küsur vatandaşımız da orada bu eğitimi gerçekleştirmiş oldu. Dezavantajlı bireylere yönelik olarak açtığımız kurslar var. Toplam geçen sene 67 kurs açtık. 328 vatandaşımız, dezavantajlı vatandaşımız gelip faydalandı. Örgün eğitim dışına çıkmış bireyler, bunlar bu sene bu kapsam, yani eğitim kapsamı içerisinde aldık. Gerek mahkemelerden gelen yazılar, gerekse Tuzla Belediyesi'ne başvurup da Tuzla Belediyesi tarafından bize bildirilen bireylere yönelik olarak Bir çalışma başlattık. Bir komisyon kurduk ve bu komisyon arkadaşlarımız 43 aile ulaştılar. Yani bizzat gidip adreslerini buldular ve bu ulaştığı 43 bireyden 17 tanesini biz açık ortaokula ve açık liseye kaydını gerçekleştirdik. Bu bizim için onur verici bir şey. Kaybolmak üzere olan vatandaşlarımıza eğitim haklarını tekrar kazanabilmesi için arkadaşlarımızın yaptığı bu çalışma gerçekten çok değerli. Donuk, Silik, aktif, açık ortaokul ve açık lisedeki bulunan öğrenci sayımız 10.387 kişi. Hem açık ortaokul, lisede hem de açtığımız kurslara gelen vatandaşlara baktığımızda 41 bine yakın vatandaşa geçen sene hizmet verdik. Evet, Tuzla Belediye'mizle Tuzgem'de açtığımız kurslarda geçen sene 99 kurs açtık, 18 tane öğretmeni görevlendirdik. 730 tane öğrenci gelip bu kurslara devam etti ve bunlardan 378 öğrenci lisans ve ön lisans programlarını kazanmış bulunmaktadır. İşte Tuzla Belediyesi yaptığımız bu çalışmanın sonunda gerçekten gençlerimizin çok önemli fakülteleri kazandığını ekranlarda rahatlıkla anlaşılabiliyor. Evet. Milli Eğitim Bakanlığı öncelikli olarak açmak istediği kurslar, aile eğitimi, afet, farkındalık yönetimi ve okuma yazma kurslarında ise geçen sene biz 21 tane aile eğitiminde kurs açtık. 298 vatandaşımız gelip buradan faydalandı. Afet farkındalık eğitiminde de 27 tane kurs açtık. 546 vatandaşımız gelip hizmet aldı. En iyi narkotik polisi anne emniyet müdürlüğümüzde yaptığımız ortak çalışma sonunda bizim sayemizde emniyetimiz 4856 vatandaşımıza en iyi narkotik polisi anne projesi kapsamında eğitimler verdi. Okuma yazma alanda buradaki istatistikleri şöyle anlatmak istiyorum. Geçen sene biz toplam 53 kurs açtık okuma yazmada. 518 vatandaşımız gelip okur yazar oldu. Bu sene okuma yazma seferberliği bakanlık tarafından başlatıldı. Eylül'den bu yana şu ana kadar 48 tane kurs açtık. 468 vatandaşımız okuma yazmaya geliyor, geldi ve gelmeye devam ediyor. Geçen sene 2025'in eğitim öğretim başından bu yana toplam 986 vatandaşımıza ulaşmış bulunmaktayız. Bu konuda bir antiparantez açmak istiyoruz.
Okuma yazma bizim için çok önemli ve çok değerli, çok özel bir kurs. Sizden ricamız basın olarak bu konuda özellikle duyarlı olmanızı rica ediyoruz. Bütün vatandaşlarımıza ulaşmak istiyoruz ve bu konuda Tuzla Halk Eğitim Merkezi, Tuzla'da bulunan yaklaşık şu anlık istatistiklere göre 2500'e yakın vatandaşa ulaşmak istiyoruz. Burada da sizin yardımlarınıza ihtiyacımız var. Buna yönelik olarak bu sene Yeniden Başlamak diye bir kısa film çekimi yaptık. İlde dereceye girdi, bakanlığa gitti. Bakanlık tarafından da beğenilen bir kısa film oldu. Milli Eğitim Bakanı Haberim Olsun YouTube'unda, EBA'da platformunda yakın bir zamanda tüm Türkiye'de yayınlanacak şekilde haber yapılacak. Evet, okuma yazma kapsamında destek sunan okullarımız var. Atatürk İlkokulu, Mimar Sinan İlkokulu, Aydın İlkokulu, Halil Türkman İmam Hatip Ortaokulu ve Ulubatlı Hasan Ortaokulu bu konuda kurs açmış bulunan okullarımız. Evet, projelerimiz var. Evliya Çelebi İzinde projemiz 6 yıl sürecek olan bir proje. Geçen sene başladı. İlk rotamızı Trakya, Rumeli ve Balkanlar'da rotamız vardı. Bu rota kapsamında 3 tane sergi düzenledik. Bir tanesi Edirne Deveci Han'da, bir diğeri Fatih Rami Kütüphanesi'nde ve son olarak da Rumeli Kültür Merkezi'nde 3 farklı sergi düzenledik. Büyük bir beğeni aldık. Milli Eğitim Bakanımız da bir sergimize katıldı. İkinci rotamız Karadeniz ve Kafkaslar. Şu anda bu sene onu çalışıyoruz. İnşallah 2026 Haziran'dan sonra da Karadeniz'i ve Kafkasya'yı Evliya Çelebi gözünden anlatmaya çalışacağız. Ondan sonra rotalarımız aynı şekilde devam edecek. Bir sürü endemik bitkilerimiz var. Bunu teknik resimle anlatacağız. Şu anda üzerinde çalışıyoruz. İnşallah Mayıs ve Haziran'da sergisini düzenleyeceğiz. Sizleri de bu sergiye davet edeceğiz. Organize sanayi bölgesinde açtığımız kurslar var. Sosyal medya konusunda Tuzla Halk Eğitim Merkezi gerçekten Türkiye'de bir numara. Yerel medyada şu ana kadar geçen sene 343 defa haber edilmiş bir halk eğitimi, ulusal medyada 22, sosyal medyada geçen sene 3652 gönderi yayınlanan bir halk eğitim merkezimiz. Akreditasyon, Erasmus, TÜBİTAK ve ISO 9001 çalışmalarımız aynı şekilde devam ediyor. Akreditasyonda bu sene Makedonya ve Letonya'yı ziyaret edeceğiz. TÜBİTAK'ta müzikal zamanda yolculuk TÜBİTAK 4008 başvurusunu gerçekleşti umarım olumlu sonuçlanır. Erasmus'ta ise Otizm bireylerle ilgili bir proje hazırlıklarımız devam ediyor. Aynı şekilde dijital platformun etkin kullanımıyla ilgili bir proje çalışmamız devam ediyor. ISO 9000 çalışmalarını başlattık. Bu da devam ediyor. Geçen 2 yıl önce farklı bir çalışma yaptık. Kurumda yıl boyunca yaptığımız çalışmaları kitaplaştırdık. Kültür Bakanlığı'ndan onayını aldık ve bu şekilde hem çalışmalarımızın arşivini gerçekleştirmiş olduk hem de burada emeği geçen bütün kadro öğretmenlerin bir kitabı olmuş oldu. Onlar da mevkisine ayrıca yansıyan olumlu bir sonuçta doğurmuş oldu. Bundan dolayı emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Okulda yaptığımız çalışmalarda aldığımız başarılar var. Sıfır atık projesi kapsamında temiz okul olarak, temiz kurum olarak bulunmaktayız. Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel sanat alanlarda da aynı şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Engellere yönelik olarak, hasta ve yaşlılara yönelik olarak çalışmalarımız var. Okullardaki sportif faaliyetimiz ve etkinliklerimiz bütün hızıyla aynı şekilde devam ediyor. Beklentimiz, hayalimiz, son sözümüz, yeni binamız bizim hala ilde ve bakanlıkta değerlendirme tutulan bir durum. Umarız hep birlikte biz bu binayı yapar ve bir sonraki Gazeteciler Günü'nde bu binada yaparız diye düşünüyorum ama umarım başarırız diye düşünüyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışan Gazeteciler Günü ama aynı şekilde 10 Ocak İdareciler Günü. Sayın Kaymakamımız teşrif ettiler, aramızdalar. Gerçekten biz Tuzla'da çalışan olarak, kamu görevlisi olarak 2-2,5 yıldır kendileriyle çalışıyoruz. Liderliğiyle, hoşgörüsüyle, rehberliğiyle, sorunlara çözüm yaklaşımıyla her zaman bize liderlik yaptı, yanımızda oldu. Kendilerine müteşekkir, teşekkür ederiz. Arz ederiz, gününüzü de kutluyoruz Sayın Kaymakam.
Tanıdıkları gibi birbirlerini de tanıyorlar burada. Yani sosyolojik algıları açık ve geniş olan insanlar. Buyurun Hakkı Bey.
İsmim Hakkı. Kıymetli bir görevi icra eden
Başkanımız Sayın Avukat Eren Ali Bingöl'ün selamlarını iletmek üzere geldim ben de. Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü hem belediyemiz hem başkanımız hem de kendi adıma kutlarım. İdareciler Gününüz de kutlu olsun. Saygılar sunarım.
Halkla İlişkiler Müdürüyüm, Tuzla Belediyesi. Ben de sizlerin Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Halk Eğitim Müdürümüze de davet için çok teşekkür ediyorum.
Çalışan Gazeteciler Günü ve İdareciler Günü kutlu olsun diyorum. Adım Ferahil Akça, burada kurumda müdür yardımcısıyım.
Merhabalar, ben Murat Koçak, Tuzla Halk Eğitim Merkezi'nde müdür yardımcısıyım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutlar. Aynı zamanda İdareciler Günü dolayısıyla da Sayın Kaymakamımızın gününü kutlar. Tekrardan hoş geldiniz.
Çalışan Gazeteciler Günümüzü ve tüm idarecilerin geçmiş İdareciler Günü'nü de tebrik ediyorum. Sizler yaşayarak tecrübe ediyorsunuz ve engin bir tecrübeye sahipsiniz. Burada bakıyorum, her biri birbirinden kıdemli, duayen, kendi alanlarında iddialı ki siyaset gibi basın da iddiayı gerektiren bir alan. Herkesin kendine göre iddialı olduğu bir alan. Ama emeğin, gayretin, çabanın fazlasıyla gerektiği, yorucu, stresli bir faaliyet alanı. Özellikle internetin gelişmesiyle, sosyal medyanın gelişmesiyle mesleğin farklı bir formata büründüğü, günün gerekliliği, şartları çerçevesinde etik ilkelerin sorgulandığı, mesleğin kimliğinin ve sınırlarının flulaştığı, yeniden tanımlamayı gerektirecek ihtiyaçların tezahür ettiği bir dönemde klasik ve yeni nesil iletişim araçlarıyla sizler gibi geçmişten gelen bugünün şartlarına ayak uyduran, aynı zamanda bugünün bu yeni ihtiyaçları çerçevesindeki ekonomik zorlukları da işin içerisine kattığımız zaman gerçekten fedakarane, çok zor ama bir o kadar da önemli iş yapıyorsunuz. Bir yerelde de, ulusalda da, uluslararası arenada da sorunların tespitinde, kamuoyu oluşturulmasında, çözümünde en önemli güçlerden bir tanesi ki klasik ifadeyle herkesin ifade ettiği şekilde dördüncü kuvvet olarak, güç olarak ifade ediliyor. Tabii bir gücün olması, basının olması tek başına yeterli değil. Bugün uluslararası camiye baktığımızda çok güçlü basın kuruluşlarının Bir yerde haksızlık, zulüm artık arş-ı alaya ulaşmış, ona kör duvar sağır ama diğer yerde baktığınızda habbeyi kubbe yapan, pireyi deve yapan, tersi düz yapan ve buna da gazetecilik deyip kamuoyu oluşturup günahını örtmeye, birilerinin amacına, çıkarına hizmet etmeye kendini adamış, sözüm ona gazetecilik yaptığını ifade eden gazeteciler de var. Ama diğer tarafta adanmışlık ruhuyla bombaların altında Filistin'de, Gazze'de, cephelerde, afetlerde, bazen canlı yayında hayatını hiçe sayarak hakikati, gerçeği kamuoyuna duyurmak, dikkat çekmek ve haksızlığın, yanlışın sonlanması noktasında en azından o güç odaklarına karşı bir şey yapamıyorsa da elinden gelenin azamisini yapıp yerini, yönünü belli etmek için çalışan tüm gazetecileri ve bu saygıyla anarken bu uğurda şehit olanları da rahmetle, minnetle yad ediyorum.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Önümüze dağlar sıralansa da, sıralansa da.